Formasyon tekrar sorayım. Üçlü son işte 3 maçta Hatayspor, Kasımpaşa Kupa maçı ve son maç. Fenerbahçe yeni bir şey kazandırdığını düşünüyor musunuz? Ben yani bunu gözlemliyorum. Mourinho'nun da bununla ilgili bir olumlu bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Sizin yorumunuz nedir?
Yani Fenerbahçe'nin üçlü savunma için ama stopere ihtiyacı var.
Bu üçlü savunmayı Galatasaray'da çok konuştuk.
Yani stoper transferine ihtiyacı var ki zaten hem Jose Mourinho her
Direkt.
Evet.
basın toplantısında maç sonunda söylüyor. Sayın Başkan Ali Koç da geçen hafta yaptığı açıklamada söylemişti. Hatta devre arasında büyük transferler yapacağız, büyük harcamalar yapacağız. Devre arasına göre kimse şaşırmasın demişti. Bence bu ihtiyaç çok görünüyor. İstikrarsızlığın en büyük sebeplerinden biri de o iskeleti bir türlü tam oturtamaması.
Evet.
Tabii ki işte orada önemli sakatlıklar yaşadı Fenerbahçe. Ve hani bunun bence yansıması da çok direkt oldu negatif anlamda. O yüzden üçlüye tabii ki dönebilir ama iyi stopere ihtiyacı var.
Yani direkt aslında Sinem yani üçlüyle alakalı sorunun cevabını tam manasıyla vermiş oldu. Çünkü üçlü savunmanın veya üçlü oyun formasyonunun diyelim her anlamda en önemli mevkii stoperlerdir. Çünkü üçlü savunmayla oynadığınızda doğru oyun kurabilmeniz, hücumsal aksiyonlarda da stoperlerinizin alacağı rol oldukça değerlidir. Savunma için olduğu kadar oyunun kurulumunda da değerlidir ve bu formasyon çok net bir şekilde kaliteli oyuncularla oynanabilir. Yani bir tanesi kaba tabirle o duvar dediğimiz işte tekniği zayıf ama gücüyle işte rakip hücum oyuncularını sindirebilen karakterde olmalıdır. Diğeri işte daha teknik ve oyun kurulumunda söz sahibi olan bir oyuncu profilinde olmalıdır. Üçüncüsü de tamamen ikisinin de ortak özelliklerinden bir karmayla onları kademe edebilecek kalitede bir isim olmalıdır. Fenerbahçe'de şu an bu tanımlara uyan, bu anlamda doğrudan Jose Mourinho'yu mutlu eden bir performans yok. Yani hani oyuncu var diyebiliriz. Yani Çağlar Söyüncü bu anlamda kötü bir oyuncu mutlaka değil. Ama kariyer gelişiminde üçlü sistem özelinde bir gelişim tabii ki oynadı çok kez bu sistemi ama kariyerinin genel anlamı Çağlar için dörtlü savunma stoperiydi. Ve şu anki performansı da bu anlamda Mourinho'yu çok mutlu etmiyor. Zaten sayısal bir eksiklik var. Mutlaka ve mutlaka transfer ihtiyacı olan bir oyun formasyonu bu Fenerbahçe adına. Tabii şunu da söyleyelim. Üçlü formasyon Ali Koç döneminin de kabusuydu aslında. Bunu Vitor Pereira döneminden de hatırlıyoruz ki Vitor Pereira ile dair yolların ayrılmasının en büyük onunla ilgili eleştiriler yapılmasının nedeni buydu. Jorge Jesus'u hatırlıyoruz.
Jesus'tan sonra mıydı Başkan Ali Koç'un o basın toplantısı?
Evet.
Yani bu Süper Lig'de üçlü bir türlü
Üçlüyle ilgili.
Olmuyor demişti.
olmuyor. Jesus da geldi bizi üçlü oynattı diye.
Ya, ki bizde
Bizde denedi demiş.
Evet.
denedi ifadesi işte orada başkana yanlış aksettirilen bir ifadeydi. Çünkü Jorge Jesus üçlüyle var olmuş, üçlüyle kendisini dünyaya ispatlamış bir teknik adamdı. Fenerbahçe'de de geldi başlarda farklı bir kurgu denedi ama sonradan evrildiği, takımın evrildiği nokta oydu ve bu yüzden kendisiyle bir şekilde başarısız oldu veya devam edilmedi. Jose Mourinho diyoruz. Jose Mourinho da başta böyle değildi ama gelinen noktada buna döndü. Buna açıkçası yönetimin de vereceği reaksiyon önemli. Çünkü transfer politikasında da karşılıklı görüş alışverişi neticesinde yapılıyor bu hamleler. Üçlü formasyon içerisinde sahanın her bölgesine yapacağınız takviyelerle dörtlü formasyon içerisinde yapacağınız takviyeler arasında yani çok ciddi farklılıklar var oyuncu profilleri açısından. Yani isimler bu açıdan nasıl uyuşacak? Yani yönetimin çünkü kafasındaki veya hocaya sunduğu isimler var. Hocanın beklediği tarzda profiller ve isimler var.
Tabii.
Tabii ki bunun gidişatı da açıkçası merak konusu.
Peki şuna katılır mısınız? Genellikle gazetedeki köşe yazılarında da bahsediliyor. Yorumcular da söylüyor. Savunmanın göbeğinde Çağlar. Çağlar takım boyunu biraz daha geride kurduğu için oyunu, takım boyunu uzatıyor eleştirisi de yapılıyor. Siz buna katılır mısınız, katılmaz mısınız? Yorumunuz nedir?
Yani katılırım çünkü Çağlar geri adımlamayı seven bir oyuncu karakteri. Yani daha çok böyle temkinli bir oyuncu ve oyunu hani geride kurmayı, geride karşılamayı ister istemez kanıksamış bir oyuncu karakteri. Bu da takım savunmasının boyunu ister istemez genişletiyor. Şimdi Jose Mourinho dediğimiz zaman takım savunmasını çalıştırdığı tüm takımlarda mümkün olduğunca dar alanda tutmaya çalışan, yani 25 metrelere kadar düşürmeye çalışan bir teknik adam karakteri. Ama Fenerbahçe'de bunu sağlayacak olan savunma çizgisi, en geri hat, bu anlamda o taktiği çok doğru kurgulayamıyor. Mesela Jorge Jesus döneminde aslında Fenerbahçe bunu çok doğru şekilde uyguluyordu elindeki oyuncu profilleri açısından. Çağlar'la bunu uygulayamıyor. Şimdi bu biraz da hani güncel bir oyun bilgisi de gerektiriyor ciddi manada. Fenerbahçe'nin o yüzden şu anda mesela isminin anıldığı stoperlere bakalım hep. Bu bana göre hani doğru da bir politika. Birçok konuyu eleştiriyoruz ama doğru olan şeyleri de öne çıkarıp vurgulamamız lazım. Kevin Danso gündeme geldi.
Evet.
25 yaşında. Bugün Tuta ismi Frankfurt'tan çok ciddi şekilde gündemde, Brezilyalı stoper. Ki onunla alakalı ben de Yani isim duymamıştım ama Brezilyalı bir stoper gelecek şeklinde bir bilgi gelmişti. Hani ben o Brezilyalı stoperin ismini bulana kadar zaten son birkaç günde bayağı diğer meslektaşlarımız ismini bulup yazdılar. Muhtemelen o olacak gibi duruyor bu bilgilerden yola çıkarak. O da aynı şekilde 24 yaşında yanılmıyorsam son derece genç, potansiyelli, gelecek vadeden önemli bir sistem takımı içerisinde yer almış bir oyuncu profili. Bu açıdan yani yapılacak olan transferler Mourinho'nun o istediği oyunu oynayabilmesinde de başrolü oynayacak diyebiliriz.
Yani Çağlar'la ilgili tabii oyunu daha geniş alana yaymasıyla birlikte yani başka zaman zaman sıkıntılar da olduğunu düşünüyorum. Yani ben yine ilk 11'i, yani tabii ki Çağlar çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir tecrübesi var ama hala ilk 11'de başka bir isim de olabilirmiş gibi düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin oyununda. Hataya da açık bir oyunu var çünkü Çağlar'ın. Zaman zaman ağır kaldığı, pozisyon hatası yaptığı, maç içinde dağıldığı, öyle enstantaneler de izliyoruz yani Çağlar'dan.
Yani tartışmasız bir savunma kurgusuna ihtiyaç var. Yani Çağlar'ı tartışabiliyoruz zaman zaman.
Evet.
Evet.